Aslının %10'una, cezaların %90'ına kadar vazgeçilebilmekte. Vergi aslının %10'u, vergi cezalarının %90'ına kadar. Değerli bakanım, siz burada hepsini sıfırlamışsınız. Hepsini sıfırlamışsınız. Burada ne olmuş? Kayırmacılık var, korumacılık var, keyfilik var. Yani siz parlamentoya, halka şunu söylüyorsunuz. Uzlaşma kanunen bir hakkıdır. Doğru. Bunun hakkı olmadığını söyleyen kimse yok. Burada laf ebeliğiyle halka, kamuoyuna gerçek dışı bir beyanda bulunuyorsunuz.
Biraz önce Hatip buraya gelip bir takım asılsız, tamamen iftira niteliğinde iddialarda bulunmuştur. Bir tutanağı burada göstermek suretiyle idarenin haksız ve hukuksuz bir şekilde bir vergiyi, alması gereken vergiyi almadığı iddiasında bulunmuştur. Ben bu tartışmalar başladığı ilk andan itibaren kendilerine söyledim. Bu verginin haksız yere alınmadığını gösterecek elinizde ne delil var?
Burada mesela ben size Akfen'in söyleyeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 tane ceza ve aynı zamanda vergi doğuran olay. Bahsettiğiniz Cengiz 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane. Bunu alışkanlık haline getiren sizsiniz siz. Bunu alışkanlık haline getiren ben değilim. Bununla bu şekilde dünya kadar bu şirketlerin dışında başka kolladığınız, koruduğunuz hangi şirket var?
Cezanın aslı, vergi aslı, verginin aslı cezanın da belli bir oranı, mesela %10'u kadar alınır. Bu ama özel bir durum yoksa genel ortalamayı ifade eder. Dolayısıyla bir yazarın eserini burada gelip mutlak surette idarenin uygulamalarından alt sınır, mutlaka uygulanması gereken bir sınır olarak ifade etmeniz olsa olsa bunu ben ancak cehalete veririm. İkinci olarak arkadaşlar bakın ben de iftira atabilirim. Sayın Tanal kaç davada mahkemeye, hakime rüşvet verdiğinizde dava kazandınız? Açıklayın saygılı. Konuşmam sırasında konuya açıklık getirmek bakımından bazı sözler sarf ettim. Ama Sayın Mahmut Tanal şahsında veya gördüğü davalar özelinde, genelinde hiçbir şekilde kullandığım cümleler bağlamında bir düşüncem olamaz. Bu anlamda üzgünüm. Bütün görüşmelerimizi, konuşmalarımızı siyasi eleştiri sınırları içerisinde yapmış olmamız daha doğru olur. Teşekkür ediyorum.
Efendim ben tezlerimin arkasındayım. Siyasi maksatla söylediğim cümleler eğer bazı arkadaşları kırdıysam, eğer amacını astıysa ve amaç aşılmışsa ben özür diliyorum.